Gencini en dinamiğini elinden almaya çalıştılar. Boyun eğdiniz mi? Hayır. İşgal ettiler, işgalle yönettiler. Bugün de saat 8'e 5 kala yolumu onlarca araç kesti. Trafiği niye kapattınız? Yolları niye kapattınız dedim. Açın yolları, tebligatlar yapacağız. Dünyanın hangi ülkesinde, hukuk devletinde görülmüş yollar işgal edilerek, kapatılarak tebligatların yapıldığını duydunuz mu? Duymadık. İşte faşizmin kendisidir.
Yıldıramazsınız.
Mezara kadar sahip çıkacağız. Mezara kadar.
Ölülerimizden korkuyorsunuz.
Bunları ziyaretler çarpmaz, tarikatlar çarpar.
Bizler Bunlar mezarlarımızdan korkuyor. Sizi, sizi Dersimlilerin ahı vuracak. Sizi
Bakın vekilim lütfen.
Var ya sizin bu topraklarda
Bakın yapmayın. Yapma. Yapma.
Siz yapmayın. Siz, siz yapmayın. Kendi
Ben uzaklaştırıyorum beyefendi.
Ya neyi uzaklaştırıyorsun?
Sakin. Lütfen. Ya lütfen. Sakin olur musunuz? Sakin olur musunuz? Lütfen. Yeter ya. Daraltmayın bak. Ya daraldın iyice. Gidin. Daraldın. Daraldın. Daraldın gideceğim. Ya.